Evet Seçil, sana şimdi tasarımına geçelim, kulak tasarımına. Sevgili dostlar merhabalar. Hastamızın hazırlık aşamasını bitirdikten sonra şimdi kulağın şekillendirme kısmına geçiyoruz. Bu şekillendirmemizi yaparken aynı zamanda resimlerdeki diyagramları, illüstrasyonları da göz önünde bulundurarak kafatasına yakınlığını, kulak içerisindeki katlantıların şekillerini organize ederek ilerliyoruz. Temiz mi İlkay? Bu kardinal temel dikişlerden birisidir kulak ameliyatında. Kafatasına yakınlığını belirliyoruz. Bir görebilir miyim İlkay? Bir saniye, bir saniye dostum. Evet, bu yakınlığımız iyi. Burada tabii nelere dikkat ediyoruz? Kafatasına yakınlığını belirlerken özellikle bu orta noktayı çok abartı yakınlaştırırsak sevgili dostlar, sizlerin sıklıkla gördüğü telefon ahizesi deformitesi dediğimiz bir deformite ortaya çıkabiliyor. Bunların hepsinin ayarını iyi yapmak gerekiyor. Mesela şöyle bir kulak. Yani bu kulağı bitti diye bırakmamak lazım. Çünkü sadece bir temel dikişlerimizin birini yaptık. Şimdi bu kulağın bitebiliyor olması için bunun olması lazım ve çok az da kulak memesinin böyle olması lazım ki düz bir görüntüye ulaşabilelim. Aksi takdirde kulağı böyle bıraktığımız zaman alın size bu, eğer kulak memesi de biraz daha açık olsaydı işte bu telefon ahizesi deformitesi. Böyle olmaması gerekiyor. Şimdi biz ne yapacağız? Temel bu noktayı aldık. Şimdi burada kulak içerisindeki Y harfi şeklindeki katlantının bu kuyruğu, şurada iki bacağı var. Hem bu bacağın belirginliğini artıracağız birazdan, hem de bu Y harfinin bu bacağının belirginliğini biraz artırarak kulağı böyle geriye doğru almış olacağız. Bakın şurada Y harfinin iç katlantısını şu anda oluşturacağız. Bunu özellikle görmenizi istiyorum.
Bakın şu katlantı sevgili dostlar. Şimdi pensetin ucuyla tekrar göstereceğim burası. Şimdi o katlantıyı, dikişi tekrar. Şimdi tekrar yine size gösteriyorum. Bakın. Bu katlantıyı yaptığımız anda kulak olabilen en natürel şeklini alacak. Tut İlkay. Bakın o telefon ahizesi görünümü azaldı. Şimdi katlantıların bir tanesini daha yaptık. Şimdi birazdan diğer katlantıya geçeceğiz. Nereye? Şu katlantıya geçeceğiz sevgili dostlar. Bunu belirginleştirdik. Biraz fazla belirginleştirdik çünkü esneyecek. Biraz daha yumuşayacak bu. Kulağımız süslü bir kulak olacak. Gördüğünüz gibi Y harfinin bir katlantısı bacağı burada. Y harfinin diğer bacağı burada. Şimdi onu belirginleştiriyoruz. Bunu şöyle yapmamak lazım. Bakın bu yanlış. Burada ayar gerçekten bizim elimizde. Natürel ilerlememiz lazım. Yaratılıştaki gibi bir katlantı oluşturmamız lazım. Yaratılışı ne kadar güzel taklit edersek, ne kadar benzetebilirsek o kadar başarılı neticeye doğru ilerleriz sevgili dostlar. Kulakta yine o telefon ahizesi deformitesi dediğimiz deformite ortaya çıkmasın. Şimdi bunu oturtacı, oturtuyorum. Bakın sevgili dostlar. Şu kısma dikkatinizi çekiyorum. Bakın ne kadar güzel yaklaştı. Burayı kulak ameliyatında es geçmemek gerekiyor. Çünkü burayı es geçtiğimiz anda yine telefon ahizesi deformitesine doğru gidişat riskiyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Son günlerde dikkatimi çeken bir sorunuz, yorum içerisinde sorunuz oldu. Kulak ameliyatı olduktan beş yıl sonra, on yıl sonra kulaklar açılıyormuş. Hocam ben daha önce olanlarla konuştum. Şimdi burada tabii hemen aklıma şu soru geldi benim sizden gelen bu soruyu duyunca. Acaba e, soruyu soran arkadaş bizim ameliyat ettiğimiz hastalarla mı görüştü? Diğer hekim arkadaşların ameliyat ettiği hastalarla mı görüştü? E, tabii bunu cevabını alabilme şansımız olmadığı için ben bu sorunuzu kendi tecrübelerimle cevaplayacağım. Şimdi benim geliştirip uyguladığım teknikte sevgili dostlar, ameliyatın üzerinden üç ay geçtikten sonra size şunu söylüyorum. yüzde doksan dokuz sizin kulağınız bir daha açılmayacak. Bir daha açılmayacaktan kastım sevgili dostlar ömür boyu. altıncı ay kontrolünde sizi gördüğümde yüzde doksan dokuz nokta beş artık bu kulak açılmaz, son final haliniz diyorum. Ve son kontrolümüzde, yani birinci yıl kontrolümüzde sizi gördüğümüzde diyorum ki yüzde doksan dokuz nokta dokuz sizin kulağınızda artık bir değişiklik görmeyeceğiz.
Bunu ömür boyu kullanabileceksiniz. Doktorunuz olarak kontrolünüzü bitiriyorum. Eğer hastanın yaşı benden küçükse büyük ziyareti senede bir yapmak üzere sizi gönderiyorum diyorum. Yani senede bir yine yolunuz düşerse bizi ziyaret edin diyoruz. Ve şükürler olsun biz hastalarımızla iletişimi de koparmıyoruz. Hatta bazı hastalarımızda e, futbolcu deyimiyle önümüzdeki maçlara bakıyoruz. Başka ameliyatlarda da görüşmüş oluyoruz. Ameliyatın üzerinden on yıl, on beş yıl sonra geçmiş beni ziyarete gelen hastalarımdan edindiğim tecrübeler, aldığımız feedbackler. Arkadaşlar bu ameliyatın neticesi, bu tekniğin neticesi kalıcı. on yıl sonra, beş yıl sonra kulağınızın şeklinde bir değişiklik beklemiyoruz, olmayacak. Dolayısıyla ömür boyu keyifle, sağlıkla, huzurla ameliyatın neticesini güzel kulaklarınızı kullanabileceksiniz. Sevgili dostlar tekrar merhabalar. Seçil'in sağ kulağını bitirdik. Kendisine gösterdik. Çok beğendiğini söyledi. Beğendin değil mi Seçil?
Evet, bayıldım.
Oh süper.
Tam istediğim gibi olmuş.
Şimdi sol kulağına geçtik. Şimdi sağ kulağında ben sizi daha ziyade teknik konularda bilgilendirmeye çalıştım. Şimdi sol kulağında birazcık sohbet edelim sevgili dostlar. Seçil, bu kulak ameliyatı olmaya nasıl karar verdin ya da ne zaman karar verdin? Ne seni itti buraya?
Ya bundan bir sene öncesine kadar yaptırmayı düşünüyorduk ama cesaret edemiyordum.
Hı hı.
Sonra karar verebildim. İnternetten araştırmaya başladım.
Yok.
Sonra videolarınızı izledim ve burada olmaya karar verdim.
Sen o zaman eskiden beri bu ameliyat olma hevesin ve isteğin vardı.
Evet ama cesaret edemiyordum.
Peki ne zamandan beri vardı? Kaç yaşından beri kulaklarından rahatsızdın görsel olarak?
Ya aslında ana sınıfında fark etmiştim kendimi.
Hı hı.
Sonra anneme söylemiştim. İlerleyen zamanlarda yaptırırız demişti. Sonra karar verdik.
Bayağı ileri olmuş ama olmuş çok şükür.
Evet.
Hadi bakalım, sağ kulağında gönlünü kazandık gibiydi. İnşallah şimdi solda da gönlünü kazanırız.
Ama
Bak bu kafatasına yakınlıkları. Kulak düz olacak. Hadi güle güle kullan.